Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Feridun ve yanımda Seyka demek isterdim ama Seyka şu an yok. Maalesef çalışıyor. Bugün günlerden çarşamba ve ben evdeyim. Bugün yatıştayız arkadaşlar, çalışmıyoruz. Böyle küçük de olsa kısa da olsa size bir video hazırlamak istedim. Geçtiğimiz cuma günü falan Amazon üzerinden 3 tane sipariş vermiştim. 3 ürün de kendi istediğim ürünlerdi. Bir ürün çok fazla eleştiri aldığım için aslında kendi kendime düşünüp sipariş vermeliyim bunu dedim. Çünkü bazı zamanlar değil gerçi, bayağı uzun bir süredir evde video çekiyoruz ama evde video çektiğim zaman şu anki ışıktan da görüyor olmanız gerekiyor. Yüzümüz falan çok güzel çıkıyor ama gözlerimizde bir karanlık var fark edecek olursanız. O karanlığı yok etmek için ben de ne yapabilirim diye düşünüp internette bayağı bir araştırma yapmıştım. En sonunda şu arkadaşı Amazon'dan satın aldım. Çünkü çok fazla yorum geliyordu. Abi gözleriniz karanlık işte, kardeşim yüzünüz güzel ama gözlerinizin falan çok garip çıkıyor böyle. O yüzden bir ışıklandırma yapman gerekiyor diye. Bilmiyorum bu ne kadar faydalı olur ama kutuyu açtıktan sonra, içeriğine baktıktan sonra zaten kameraya takıp videoya o şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Bu arkadaşı satın aldım ilk olarak. İkinci olarak IKEA videosunu izleyenler zaten görmüştür diye düşünüyorum. Kamera için bir ayaklık satın aldım böyle. Vlog için dışarıda video çekmeye yarayan. Taşıması daha kolay oldu kamerayı. O yüzden biraz sevinçliyim. Bundan sonra zaten havalar da ısınacağı için dışarıda daha fazla video çekebilirim diye düşünüyorum. Ayrıca bu arkadaşı aldım. Bu arkadaşın ne olduğuna gelecek olursak kutusunda Becher yazıyor. Bilmiyorum okunuşu doğru mu? Bunun içerisinde ne olduğunu merak edecek olursanız bu kaykay arkadaşlar. Küçük kaykay denemez aslında. Penny mi deniyor ya buna? Evet, sanırım penny deniyor. Penny satın aldım. Neden penny satın aldığıma gelecek olursak ben bildiğiniz gibi 3. ayın 13'ünde şu an çalıştığım restoranı bırakıyorum tamamen ve yeni işime zaten aşağı yukarı bir aydır falan devam ediyorum. Haftada 3 gün trambolin, 3 gün şu anki restoranda çalışıyordum ve 3. ayda tamamen restoranı bırakıp artık haftada 5 gün trambolinde çalışacağız. Pazartesi ve cumartesi günlerim tatil. O yüzden haftada 2 video gelir diye düşünüyorum. Biraz sizlere güzel güzel böyle haberler de vereyim istedim hazır fırsat varken. Neden bunu aldım diye soracak olursanız ben hayatta hep kaykaya merak duymuşumdur arkadaşlar. Ama biraz korktuğum için, yani denge olayıdır vesaire, düşersem yaralanırım gibi olaylardan biraz çekiniyordum. Ama dedim ki en sonunda şu an yaşadığım yer Toda, diğer iş yerim Itabashi'de olduğu için trenle aşağı yukarı bir 15 dakika falan sürüyor. Ama trenden indiğim zaman yeni iş yerimle arasındaki uzaklık aşağı yukarı yürüyerek bir 12 dakika. Ben de dedim ki yani yürüsem de olur ama bu arayı neden kaykay kullanmak için bir fırsata çevirmeyeyim diye düşünüp bu arkadaşı satın aldım. Tabii ki kutu açılımını hep birlikte yapacağız. İçerisinde ne olduğunu ben de merak ediyorum. Zaten Amazon üzerinde görmüştüm. Çok güzel bir tasarım vardı. Oldukça da ucuzdu ya fiyatı. Öyle çok pahalı bir şey değildi ama bakalım kutular içerisinde neler varmış hep birlikte izleyip görelim. Öncelikle kamera için aldığımız bu led ışığı bir kutusundan çıkarıp bakalım. Vay. Bir ekran sileceği çıktı ya da cam sileceği. Böyle bir arkadaş, kutulama, paketleme olayı çok basit. Çıkardığınız zaman direkt içerisinden led ışık çıkıyor zaten. Böyle bir büyüklüğe sahip. İçerisinde pilleri tabii ki takılı değil. Pillerini takıp bakalım. Öncelikle size arka kısmını göstermek istiyorum. Burada açıp kapama tuşu var. Burada ışığın gücünü, performansını seçebileceğiniz böyle bir yuvarlak var. Bir de burada kilidini açma kısmı var. Açtık ve içi boşmuş tahmin ettiğim gibi. O halde pillerini yerleştirip performansını bir test edelim bu arkadaşın. Hazırsanız hep birlikte flash ışığımızı bir açıp bakalım.
Bir değişiklik var mı? Görebiliyor musunuz yüzümde herhangi bir değişiklik? Ben göremediğim için tabii şu an ama bu en düşük ayar muhtemelen. Yavaş yavaş yükselttiğimiz zaman oh, beyaz bir ışık görüyorum şu an. Evet doktor bey, cennete doğru yolculuk başladı. Yalnız çok parlak ya bu. Şuna bakar mısınız? Size ne şekilde yansıyor bilmiyorum ama gözünüzü alıyorsa eğer kusura bakmayın. Çok parlak ya, bunu normal ayara getirelim. Ve bunu kameraya takıp nasıl bir performans alacağımızı hep birlikte görelim. Yüz kısmında herhangi bir değişiklik oldu mu olmadı mı bilemiyorum ama yani bayağı benim gözüm şu an mahvolmuş durumda. Ağrıyor. Kameraya bakarak konuşmak bayağı zorlaştı. Bir anda böyle ışığı yiyince far görmüş tavşana döndük. Buradan avcı abilerime de selamlar gönderiyorum. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum yani şu an yüzüme nasıl bir etki yapıyor ama yaklaştıkça böyle korkutucu surat ifadelerine bürünebiliyorum. Kutu içerisinde zaten başka herhangi bir şey yok. O yüzden olduğu gibi gerisin geriye içine koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar yeni işlerimle ilgili çok fazla soru geliyor. Abi işte bu işleri nasıl buldun? Nasıl sence? Niye bu işlerini tercih ettin? Eğleniyor musun? Memnun musun gibi çok fazla soru alıyorum. Zaten haftada üçer gün farklı işlerde çalıştığım için ilk farklı işte. Ben çok memnunum arkadaşlar. Çok eğlenceli geçiyor işler. Zaten ben rastgele uygulamada böyle iş ilanlarına bakıyordum. Toramporando dediğimiz şirketi gördüm, iş ilanını. Videosunu izledim, fotoğraflarına baktım, içeriğini okudum böyle. Dedim ki ne kadar eğlenceli görünüyor ya. Buraya girdiğin zaman hem trambolinde zıplayarak bir şeyler, yeni teknikler öğrenebilirsin. Hem kendini geliştirebilirsin. Hem de gelen müşterilerle birebir etkileşimde olarak müşterilerin o mutlu olduğu andaki yüz ifadelerine tanık olabilirsin diye düşünüp başvuru yaptım. Aşağı yukarı bir 39 kişi başvuru yapmış bu iş için. 39 kişiden kaç kişiyi seçtiniz diye ben işletme sorumlusuna sormuştum. Sadece seni seçtik dediler. İşletme sorumlusu bana o cümleyi söylediği anki duygularımı size tarif edemem yani. Ama içime bastırdım bütün duygularımı. Çok teşekkür ederim dedim böyle efendice. Çünkü artık içimdeki duygular patlasa ulan abicim yalarım yutarım, çok memnun ettiniz beni. İçimde böyle bir şeyler filizlendi. Çok mutlu oldum. Hani 39 kişi gidiyor oraya. Bilmiyorum hepsi Japon mu ya da başka uyruklardan insanlar var mı ama tek seçilen ben oluyorum bir Türk olarak. Bu beni çok mutlu etmişti. Ben gerçekten teşekkür ederim beni seçtiğiniz için dedim. Hani işletme sorumlusu da hayır yani sen bize başvuru yaptığın için biz teşekkür ederiz dedi. Ben bu etkileşimi, iletişimi çok sevmiştim yani o an. O yüzden dedim ki ben restoranı bırakıp buraya baş koyuyorum. Burada elimden geleni yapacağım. Haftada 5 gün yardıracağım burada dedim. Ve şu an orada çalışıyorum haftada 3 gün. Artık 3. ayın 15'inden itibaren de haftada 5 gün bam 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 şeklinde çalışacağım. Burada çalıştığım yerin Facebook linkini, Twitter linkini ve YouTube adresini koyarım. Oradan videoları izleyebilirsiniz. Henüz ben yokum videolarda ama yeni videolar çekilecekmiş. Sanırım o videoları çekiyorken kameranın arkasında ben olacağım diye düşünüyorum. Ben işletme sorumlusuna söylemiştim işte her hafta video çekiyorum düzenli olarak diye. Anlar mısın bu işlerden dedi. Eh dedim yani biraz anlarım, öyle profesyonelliğim yok, normal bir düzeyde. Eğer istersen dedi biz yani bu işletme için yeni bir video hazırlamayı düşünüyoruz. İnsanlara örnek olması amacıyla işte nasıl oynarsınız, neler yapmamanız gerek, neler yasak, nelere izin veriyoruz gibi şeylerden. Bunlar için de sen de yardım alabiliriz dedi. Tabii ki dedim, elimden geldiğince sizlere yardım etmeye çalışırım diye söylemiştim. Çok mutluyum o yüzden. Umarım sizler de hayatınızda istediğiniz, arzuladığınız ve çabaladığınız şeyler uğruna geri dönüşüm sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum. O halde kaykay kutumuzu açalım mı ya? Ben çok merak ediyorum çünkü bu arkadaşı. Kutuyu açmaya başlayalım. Bunu nereden açalım şimdi?
<laughs> Hiçbir kutuda falan değil ya. Öyle koymuşlar yani. Sadece bu kutunun içinde ve göndermişler. Ayağıma bir şey düştü. Ah kemiğe geldi. Ah beni mahvetti. Ah kemiğim yamuldu ya. Böyle bir arkadaş işte. Bater. Bilmiyorum ismi nasıl okunuyor ama çok da bir önemi yok diye düşünüyorum ben. Büyüklüğü aşağı yukarı bu kadar. Düşünün yani. Benim bir elim bu kadarsa hani 3 avuç mu diyelim ya. Öyle bir şeye denk geliyor. Tekerleri bayağı iyi ya. Aşağı sistemi zaten böyle bir sistem var. Gayet basit görünümlü. Güzel bir arkadaş. Kutudan başka ne çıktı ona da bakalım. İçerisinden böyle. Ha bu şey sanırım. Ayakları falan gevşediği zaman sıkmaya yarayan alet. Bilmiyorum tam olarak, ben de ilk defa görüyorum ama muhtemelen böyle ayaklarını falan sıkıyorsunuz. Burada hani sağa sola dönüşlerde denge sağlamanıza olanak sağlayan yatışlar falan olduğu zaman böyle manevralar için kullanılıyor diye düşünüyorum ama ya bu güzel bayağı ya. Ben bu hafta sonu ne yapalım? Buna binip böyle bir amatör kaykaycı videosu mu çekelim? Ben sakatlanırken. Ama bilmiyorum, çok güzel bir görüntüsü var ya. Başka ne çıktı kutudan? Neden iki çanta? Hani bir kırılırsa bir tane daha mı yani? Çanta kırılmaz tabii ki ama çanta yırtılırsa bir başka çanta daha mı kullanabilelim diye. İçine giriyor mu? Dur bakalım. Bunu sırt çantası gibi kullanabiliyorsunuz sanırım ya. Aynen böyle bir sisteme geliyor işte. Sırtınıza alıp hadi eyvallah babuş ben kaçtım diyebilirsiniz yani. Böyle ya da rakiplerinizi mahvetmeye yönelik <laughs> hareketler yapabilirsiniz. Bizim Türkiye'de olsa hani kaykay çekerler hani. Silah çeksem ne yapabilir ki olayını kaykay çeksem ne yapabilir ki boyutuna getirip yeni bir trend yaratalım, çığır açalım hep birlikte istiyorum. Çok da ağır değil aslında. Ben zaten bu ürünlerin Amazon linklerini size gönderirim zaten. Fiyat karşılaştırmasını da yaparsanız ağırlıklarını, özelliklerini de yazıyor. Yani çok büyük değil yani hani söyleyeyim ama bir an önce bilmek için sabırsızlanıyorum diyelim. Ayrıyetten bir 3 ay sonra falan taşınacağız. Ikea'ya gittiğimizde zaten söylemiştik. 3 ay sonra falan işte yeni eve taşınacağımız için Japonya'da 4. ay hani insanların işlerini bıraktıkları ya da yeni işlere başladıkları bir sezon olarak geçiyor. Sözleşmeli çalışanlar, part time olarak değil yani. Bizim Türkiye ile sistem biraz farklı olduğu için üniversite mezunları falan böyle yeni bir şirketle anlaşıp iş başvurusunda başarılı oldukları zaman 4. aydan itibaren işlerine başlarlar. O yüzden 4. ve 5. aylarda emlakçılar çok kalabalık oluyormuş diye duydum. Ev kiralarında böyle biraz artışlar yaşanıyormuş. Neden diye soracak olursanız atıyorum Saitama, Tokyo ve Chiba var. Saitama'da yaşayan biri yeni iş yeri Chiba'da oldu. Çok uzak olduğu için Saitama'dan ya Tokyo'ya ya da Chiba'ya taşınması gerekiyor. Çünkü her gün işe gideceği için bayağı sıkıntılı olacaktır. 4. aydan itibaren işe başlayacağı için Chiba'ya 3. ayın sonlarında ya da 4. ayda artık taşınması gerekiyor. O yüzden fiyatlarda biraz artış oluyormuş. İnsanlar o dönemlerde çok fazla ev aradığı için yeni evlere taşınanlar ve o evde yaşayıp başka yerlere taşınan insanların giriş çıkışları çok fazla olduğu için evlere. O yüzden bayağı bir sıkıntılı dönemmiş diye duydum. Biz zaten 6. ayda taşınacağımız için muhtemelen 5. ayın sonlarına doğru böyle bir ev arama macerası bayağı bayağı hararetlenir diye düşünüyorum. Bir 2-3 ev bulduk aslında. Çok güzel bir 2-3 ev bulduk. Henüz erken olduğunu düşünüyorum evlere gidip bakmaya falan. Çünkü 4. ve 5. ayda muhtemelen o evlere giren ya da çıkan insanlar olacaktır. Biz de biraz sabır deyip artık 3 ay falan dişimizi sıkacağız. Ve yeni eve taşınmaya karar verdiğimizde zaten evin boş halini, ev içerisinde neler bulunduğunu, nasıl bir sistem olduğunu, kaç odadır, kaç salondur vesairedir. Atıyorum ev kirasıdır, eve girerken ne kadar verdik, her ay ne kadar ödeyeceğiz gibi bilgileri zaten sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. O yüzden 6. aya kadar biraz sabır, hep birlikte sabredip görelim. Ve YouTube için farkındaysanız artık yeni aksesuarlar almaya başladım. Yeni eve taşındığımızda da bir YouTube köşesi oluşturmayı düşünüyorum evde. O yüzden muhtemelen daha güzel, daha kaliteli ve profesyonel videolar gelecektir diye düşünüyorum. Dişimizi biraz sıkıp hep birlikte elimizden geleni yapalım. Bu hafta böyle biraz kısa bir video oldu ama en azından sizlere yeni işimle ilgili bilgiler verdim. Ev olaylarından bahsettik. Aldığım ürünlerden, kaykaydan vesairedir. Bu flash ışığından bahsettim. Flash'ı bilmiyorum görüntü olarak nasıl görünüyor ama ben de muhtemelen videoyu düzenlerken fark ederim yani kalitenin ya da görüntünün nedenle değiştiğini. Umarım faydası olur diye düşünüyorum bu arkadaşın. Çünkü 32'liği de vardı. Ben 64'lüğü alayım dedim hazır almışken. Neyse, lafı fazla uzatmadan bu haftalık böyle küçük kısa ara video gibi, ekstra video gibi bir şeyler hazırlamak istedim size. Cumartesi ya da pazar günü tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.